Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hiç oynamadığım Barbie'lerle oynayacağız. Oynayalım mı?
Evet.
Anne.
Ne?
Lütfen sen onunla sesini çıkarma. Bu benim.
Peki.
Lütfen. Peki ya. Aa, bu arada bir Barbie'yi unuttum lütfen. Bulmama izin verir misiniz? Çizgi, çizgili Barbie nerede? <laughs> Gerçekten nerede?
Gerçekten nerede? Bak bakalım kutuya. Diğer Barbie'lerin arasında mı? Biz de bakalım mı? Çizgili Barbie, çizgili Barbie.
Bakalım.
Neredesin çizgili Barbie?
Hmm.
Aa, içeride olabilir mi çizgili Barbie?
Hani?
Hadi koş git bak bakayım. İçeri götürmüş olabilir misin?
Evet evet.
Hmm, koş koş. Hmm, o gidip çizgili Barbie'sini ararken biz de diğer Barbie'lere bakalım. Evet, bu çok güzel bir Barbie. Bu Barbie'nin köpekleri var. Kızıl bir Barbie bakın. Bu çok güzel bir deniz kızı Barbie'si. Evet. Harika. Bu da efendim.
Anne! Buldum buldum.
Çok güzel.
Bak buradaymış.
Bu
Artık takabilirsin.
kuaför Barbie.
Artık takabilirsin.
Tabii.
Lütfen.
Ayrıca bizim deniz kızımız modasında istediğimiz kuyruğumuzu takabiliyoruz.
Arkadaşlar.
Bakın. Kuyrukları çıkınca normal insan oluyorlar. Böyle takabiliyoruz. Şöyle takabiliyoruz. Tabii ben bunu tek elimle zorlanıyorum ama yaptım.
Taktık.
Bakın. Ha ha. Çok güzel. Evet.
Evet arkadaşlar, artık kanalımıza doğru düzgün başlayabiliriz.
Evet.
Neyse hadi oynayalım.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar bu arada bu ablasının deniz kızı kostümü.
Evet.
Bu da Chelsea'nin deniz kızı kostümü.
Bakalım Chelsea'ye. Ay Chelsea de çok tatlıymış ha.
Bu, bu pembe deniz kızı da ablasının deniz kızı kostümü bakın.
Aa. Bunlar kardeş mi?
Evet.
Bakalım. Bakalım deniz kızlarımıza. Hmm. Çok güzel bir deniz kızlarımız var. Evet. Ablası ve kardeşi. Ay çok tatlılar.
Evet hadi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Anne onları kaldırır mısın bu arada?
Değil mi?
Lütfen. Evet.
Tamam.
Evet.
Abla ben pet shop dükkanına gitmek istiyorum. Hadi pet shop dükkanına gidelim. Arkadaşlar bakın.
Hadi gidelim. Burası mı Pet Shop dükkanı?
Evet.
Ama nereden giriliyor?
Hadi. Merdivenlerden.
Hmm, kapıdan girseydik olmaz mıydı?
Hayır, buraya merdivenle çıkıyor. <gasps> Bir kedicik, bir kedicik.
Tamam. Bekle lütfen, ben de geliyorum.
Minik bir kedicik var.
Ay ben biraz yoruldum. Ben burada durabilir miyim?
Hı hı.
Bakayım buradan. Hı.
Minik bir pisicik var.
Aa, çok tatlı bir pisicikmiş bu.
Gel.
Bayıldım. Gel pis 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 pis.
Ya.
Buradaki en büyük pet shop dükkanı burası galiba. Ay geldiğince de hemencecik geliyorlar ha.
Aa, evet. Ya.
Ay çok güzel. Burada neler varmış? Ay şunlara bak. Çok sevimli iki tane yavru köpekçik.
Ne? Yavru köpek mi? Ben hemen bakarım.
Evet. Bak gel gel öbür odada. Hı. Ay çok tatlılar ya.
Siz ne tatlı bir şeylersiniz. Gelin bakayım buraya.
Ne yapsak? Onları mı alsak acaba? Hav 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 hav.
Hmm.
Hav hav hav.
Ay sen çok sevimlisin.
Bakayım sana, gel gel gel. Ben de geldim, ben de geldim. Aa, çok tatlısınız gerçekten de. Ay bayıldım. Fıtı fıtı fıtı.
Gel küçük küçük.
Alalım mı? Alalım mı?
Hmm, ben ikisini de alacağım. Hadi gidiyoruz.
Hmm.
Beni dinleyin. Peşimden gelin hayvanlar.
Hangisini almaya karar verdin?
İkisini de alıyorum.
Hemencecik de alıyorsun. Ama bir dakika kardeşim, bir dakika. Bekle lütfen beni.
Hayvan.
Kardeşim. Onları kucağımızda götüremeyiz.
Hayvanlar.
Bak orada taşımamız için onların şeyi var. Çantaları var ve arabaları var.
Hayvanlar beni, hayvanlar beni takip ediyor.
Aa, mama kapları falan da var. Onu da ben alayım. Çantalarını da sen al o zaman. Dur.
Tamam.
Bir dakika, ben şunları bir alayım şuradan.
Arkadaşlar annem zorlanıyor.
Alayım alayım. <laughs> Evet. Evet alıyorum.
Ben de geliyorum. Üzgünüm pisicik.
Evet. Fıtı fıtı fıtı.
Miyav. Bakın çırpınıyor. Anne sen de bak.
Ay. Bakayım.
Ya.
Hadi bakalım. Girin bakalım şuraya.
Hmm, sen şuraya gel. Evet. Bu paketi taşımak. Aa, oyun topları.
Hmm, onu da koyalım sepetin içine bari.
Arkadaşlar böyle açılabiliyor.
Bir görebilir miyim tekrar? Göremiyorum ki, ellerim var. Evet. Aa, bu hem öyle oluyor hem böyle oluyor. Çok güzelmiş.
Oyun toplarını da şuraya koyalım.
Tamam. Hadi onları da koyalım o zaman buraya.
Şu mamalarını da şurada dursun.